Değerli dava arkadaşlarım, sevdim, milletime gönlümü verdim. Zalimin zulmüne göğsümü serdim. Göğsümü gerdim. Kırıkhanlı Kazım, Niksarlı Nedim. Susarsam hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır, ışık beyazı. Üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini kızı, susarsam hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele, günü gün edersem, zalimler ile evdeşim, öz kızım, öz oğlum bile susarsam hakkımı helal etmesin. Adaleti kör, vicdanı sağır, kalbi taştan bu düzende susanlardan olursam, sinenlerden olursam, korkanlardan olursam, milletim bana hakkını helal etmesin. Bir yiğidin peşine bin namussuz takılmışken, bir eşin yüreğine ateşler düşmüşken, bir çocuğun yüzüne hasret acısı vurmuşken, göz yumanlardan olursam milletim bana hakkını helal etmesin. Bengisu'nun, Banu Çiçek'in, Ayşe'nin gözyaşlarının hesabını sormazsam, haklarını aramazsam, Sinan Ateş'i unutursam, unutturursam, milletim bana hakkını helal etmesin. Bak Sayın Erdoğan, hani göz göre göre yaptığın her hatanda, her beceriksizliğinde, her iş bilmezliğinde çıkıp çıkıp milletimizden helallik istiyorsun ya, işte sana fırsat. İki güzel çocuğun, bu acılı annenin ve yüreği yaralı bir milletin helalliğini alma fırsatı. Hadi bakalım Sayın Erdoğan, Ayşe kızımıza söz veren sen değil miydin? Ben bu işin peşine düşeceğim diyen sen değil miydin? Bengisu'ya, Banu Çiçek'e söz veren sen değil miydin? Sözünden dönmek mertliğe sığar mı Sayın Erdoğan? Hani milletin adamıydın, hani cumhurun reisiydin? Haydi bakalım o makamın, kendi kendine taktığın o sıfatların hakkını ver de görelim bakalım. Ama veremezsin. O sözleri tutamazsın. Çünkü her şey ortada. Gün ortasında başkentin göbeğinde işlenen bu cinayetin üstünden tam üç buçuk ay geçti. Adalet hala yerini bulmadı.
Açılan dava bir milim bile ilerlemedi. Suçluların gözaltına alınacağı yerde adalet gözaltına alındı. Suçlulara kelepçe takılacağı yerde adalete kelepçe takıldı. Cinayetin failleri yakalandı ama ona yardım ve yataklık edenler serbest bırakıldı. Telefon kayıtlarında tüm ilişki ağı ortaya döküldü. Katiller yakalandı ama emri verenler serbest kaldı. Sayın Erdoğan, arkandan dönen dümenler karşısında bu kadar kifayetsiz olma, bu kadar çaresiz, bu kadar zayıf olma. Adaleti gölgeleyenlere, gölgeleyenlere karşı, onların karşısında bu kadar basiretsiz, bu kadar korkak olma. Mafyalar, simsarlar, uyuşturucu kaçakçıları karşısında bu kadar aciz olma. Sen bu memleketin cumhurbaşkanısın. Korkma. Bu cinayetin asıl sorumluları kim? Açıkla. Bu suikastin planlayıcıları kim? Açıkla. Sinan Ateş'in esas katilleri kim? Açıkla. Eğer ki bu milletten gerçekten de helallik almak istiyorsan bu kanı yerde bırakma. Bu haksızlığa boyun eğme. Bu vicdansızlığa sahip çıkma. Ben adalet yerini bulana kadar her konuşmamda sana bu çağrıyı yapacağım. Her konuşmamda sözümü tutacağım. Her konuşmamda sana Sinan Ateş'i hatırlatacağım. Andolsun, şart olsun ki Sinan Ateş'i unutmayacağız, unutturmayacağız. Şev Çevrilmek istenen dümenleri kabullenmeyeceğiz. Alçakların elini kolunu sallayarak gezmesine izin vermeyeceğiz. Gerçekler ortaya çıkana kadar bu cinayetin peşinde olacağız. Buradan açıkça ilan ediyorum. Bugün iktidarın başı zafiyet içinde olabilir. Bugün düzen zalimlere hizmet ediyor da olabilir. Bugün Sinan Başkan'ın canına kıyanların keyfi yerinde bile olabilir. Ama bu alçaklıkta eli kolu, eli olan, kolu olan, rızası olan kim varsa asla unutmasın ki Mayıslar bizimdir. Mayıslar bizimdir. Mayıslar bizimdir.